Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün çok değerli bir abimiz, camianın genelini tanıdı. Sait Kadıoğlu'nun yanına ziyarete geldik. Sait abi. Evet abi.
Kardeşim hoş geldin Seyfi.
Hoş bulduk abi. Ne var ne yok abi?
Merhaba. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar herkese merhabalar.
Evet, şimdi genel olarak camiamız tanıyor ama tanımayanlar için hani bir genel olarak bir kendinden bahset abi. Hani
Sait Kadıoğlu kickbox antrenörüyüm. Ee, bu canları da işte seviyoruz, besliyoruz. Ee, buradan başlayalım Seyfi kardeş.
evet abi, bu kimden abi?
Şampiyon Şampiyon Karo babası, annesi de Beyoncé dişimiz bizim.
Bizim Emin abideki Türkiye şampiyonu Deli Karo'nun.
Aynen, babası Deli Karo, annesi de Beyoncé dişi.
Evet.
Bu da e, Balaban. Kürü rengi özel bir yavrumuz.
Abi bu kimlerden?
Babası Zorro, annesi de Şampiyon Karo kızı.
Çok acayip. Evet.
Özel bir yavrumuz.
Evet.
Gel kerata.
Şimdi asıl güzellikler içeride arkadaşlar. Şu an kapıdaki yani hani enliklere geldik.
Gel dostum.
Burada da bir enlikler var.
Yavrunun babası Zorro.
Evet, şimdi içeri geçiyoruz arkadaşlar. Maşallah, maşallah.
Gel, gel oğlum. Dur kızım. Dur.
Evet. Abi yani şöyle bir boy, böyle bir endam, yani nadide bulunan türden. Şöyle bir.
Zorro'nun babası büyük kırmızı vardı benim önceki büyük kırmızı. Babası büyük kırmızı, annesi de benim e, karamelle e, bir tane Kasık Çaloş diye bir köpek vardı.
Evet abi.
Ondan olma annesi.
Bunda da güdüklük var değil mi?
doksan tabi tabi baba saf güdük işte.
Arkadaşlar şimdi genel olarak yani Sait abimiz güdük soyuna ağırlık veren, yani güdük soyuyla hakkını veren.
Büyük kırmızı. Evet. Bütün köpeklerimizin bir tarafı güdük yani.
Aynen öyle.
Sağlam güdük.
Şimdi bu kaç santim abi?
Ee, doksan doksan bir santim işte e, üç yaşadı.
Şu an bu kameradan.
Yeni üç yaşadı.
Dur. Dur yavrum dur. üç aşağıda doksan bir santim dikilmeden maşallah.
Hırçın, hırçın, aynı. Karakterli hırçın bir köpeğimiz.
Ciddi bir ebat.
Biraz e, hırçın köpekleri seviyorum. Onun için karakter olarak daha hırçın olanları tutmaya, beslemeye çalışıyorum.
Evet yani şöyle bir yürürse zaten görürsünüz birazdan maşallah. Allah esirgesin. Yorumlara maşallah yazmayı unutmayalım. Yani bu fiziğe rağmen bakın arkadaşlar. Bakın. Maşallah yay gibi.
Haydi oğlum lan.
Kafa kafa.
Evet.
Şimdi abi bu güdük soyu güdük soyu diyoruz ama yani bu soy tek bir soydan mı geliyor, tek bir gen hattından mı geliyor?
Evet.
Bunun farklı gen hatları.
Ya Güdük diye bir köpek varmış. Onun onun altından çıkanların e, karakteri olarak işte böyle koşu yarışı olarak e, başarılı e, olması ve devamının da başarılı olmasının e, şey yani sonuçları diyeyim böyle o ırk çalışmış yani.
Evet. Evet. Evet.
Altı çalışmış.
Şimdi Türkiye'de gelmiş geçmiş bu kadar yani geçmişten beri.
Altı en iyi çalışan kan diyeyim kısacası.
Heh.
Arkadaşlar daha iyi anlar.
Aynen öyle.
Bu da e, yine dışarıdaki dişiyle yuva kardeşi. Şampiyon baba şampiyon Karo, anne Beyoncé dişi.
Evet.
Kan hattı olarak e, Efsane bir köpeğimiz.
Yavrum bir dur.
Yani benim yanımda çok kıymetli.
Abi bu kaç aylık şu an?
Çok değerlidir. Anlatılmaz yaşanır. Bu şu an on altı ay on beş günlük. on altı buçuk aylık yani.
Maşallah.
Özel bir yavrumuz. Bakalım.
Evet.
Çok e, ağır siklet bir yavru olacak inşallah.
İnşallah abi. Yani <laughs> baba belli. Maşallah.
Yok baba o değil. Şampiyon Karo baba.
Şampiyon bizim Emin abideki Türkiye şampiyonu karı.
Evet. Evet evet.
Hay.
İçeride dişiyle yuva, yuva kardeşler.
Maşallah. Şu köpek abi ben güdüyüm diye bağırıyor ya. Yani
Bunun annesi Beyoncé, babası benim Tyson diye bir köpeğim vardı.
evet.
Ee, ondan olma. Yine gel.
Şimdi arkadaşlar bir anda çıktık. Yani burada bir düğünümüz vardı. Şu an mikrofon mikrofon yani tam tesisat gelemedik.
Evet.
Yani biraz acemice bir çekim olacak ama yani gene de yani bu köpekler çekmeye değer.
Gel.
Oğlum bir durun, bir çekim yapıyoruz ya. <laughs>
Ya bunun da baba Tyson, e, annesi de e, Hay, Haylaz Haylaz'la e, Akdağ Duman'dan e, olma bir dişiyle e, eşleşip meydana çıkıyor.
Evet. Evet.
Özel bir yavrum. Şu an sekiz aylık, çok e, yine karakter olarak hırçın bir yavrumuz.
Maşallah abi.
Bakalım inşallah.
Tüyleri kadar ömürleri olsun inşallah.
<clears throat> Allah razı olsun.
Evet.
Şu dişimiz de e, çift, çift taraf çift taraflı yani güdük, her tarafı güdük onun.
O da ben güdüyüm diyor ve kuyruk tutuyor. Maşallah. Çocuğum dur. Abi
Özel bir dişimiz yine işte damızlık olarak büyütüyoruz.
sana bir şey diyeyim mi abi, ben yani güdükleri yakından takip eden birisiyim.
Evet.
Kuyruk tutanı böyle yani ilk defa denk geldim desem inanır mısın?
<laughs> Yani o şekil olarak çok güzel.
Maşallah.
on numara oğlum.
Kulakları da bir alınırsa.
Yok öyle.
Kaç aylık bu şu an? üç, dört.
Onlar işte dört ayın içindeler.
dört ayın içindeler.
Aynen.
Maşallah maşallah.
Hava serin öyle iştahlılar, oynuyorlar.
Aynen artık artık yani kışa doğru gidiyoruz.
Evet.
Sonbahara geldik.
Aynen aynen. Yani sıcakla e, köpeklerin ölümü demektir. Çok sevmezler.
Aynen öyle. Bir de senin yerin tam yayla abi.
Bu da e, Tommy'nin kızı.
Abi yani girişe dedim.
Erol Metin'in Tommy'nin kızı.
<laughs> Acayip benziyor bu ya.
Aynen. Gel.
Maşallah. Bu da çok altı çalışan ciddi bir şey.
Kızım, kızım. Aynen.
Çocuğum dur tamam seveceğim seni bir dur. Arkadaşlar şuna bak. <laughs> Peşimden ayrılmıyor.
<laughs> Sevdi seni.
Yani ben zamanında güdük besledim abi.
Sevdi. Evet. Seyfi seni sevdi o.
Hani kuy evet. <laughs> Köpeklerle aram böyle iyidir abi. Yani
İşte arkadaşlar burayı da Seyfi kardeşim şimdi köpekler doğasından çıkmasın. Yani bir e, küçük bir kafese koymamak adına böyle burayı bak telledim.
evet.
Üst tarafı da telledim. Bayağı bir şöyle göstersen geniş alanı var yani arkada da var.
Evet şimdi arkaya doğru gider, yukarıdan da bir çekim alırız, insanlar görür.
Evet.
Yani dağın tepesindeyiz arkadaşlar şu an.
Evet. Yerimiz tam.
Çocuğum dur, çocuğum dur. Batırdın beni, düğüne geldim dur.
Gel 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 gel.
<laughs>
Ruh. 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 Oğlum. Aferin lan, aferin lan, aferin oğlum lan.
Evet. İnşallah Sait abi de bir çift bir kangal eni getireceğiz.
İnşallah.
<laughs> Ona bir sözümüz var. Burada yani kangal da bizim milli değerimiz. Adam güdük soyu besliyor ama Türk çoban köpeklerini kapsayan hani bir sevgisi var.
Evet.
İnşallah sana da iki tane kangal getireceğiz abi. Burada üret, çoğalt.
İnşallah, inşallah inşallah.
Bak bak.
Sakin, sakin.
Bak.
<laughs> Abi. Bak. Dişi abi de arkadaşlar bakın ufak olan dişi.
Oynamak istiyor büyük.
Evet. Ağır geliyor biraz.
Yok, oynamak istiyor, o da şey yap, ağır geliyor aynen.
<laughs> Şş, tamam.
Dur oğlum. Sakin lan. Kerata ayıp. Kerata sen.
İnşallah daha profesyonel, daha güzel hani bir şekilde çekimle karşınızda olacağız. Yani bu acemici oldu. Düğüne geldik. Sait abimiz de es geçmedik. Sait abi yanımızda çok değerli bir insan.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Eyvallah. Böyle hakkını veren, kendini kanıtlayan işte senin gibi değerli abilerimiz, kardeşlerimiz var.
Teşekkür ettim.
Hani biz bunları tanıtacağız tek tek.
Eyvallah dostum.
İnşallah bir sonraki durağımız da Cuma Dilsiz. Gaziantep'te belki tanıyorsundur. Kurt besliyor.
Evet.
Cuma abi illa gel diyor. Bir sonraki durağımız inşallah Cuma Dilsiz'in yanı olacak. Hani orada da güzel bir çekim yapacağız.
Evet.
Hani bakacağız.
Bütün dostlara e, selamlar buradan arkadaşlar. Kim gelmek isterse bekleriz. Herkese kapımız açık inşallah.
Evet, burası Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Kadıoğlu Çiftliği diye geçiyor.
Kabul. Evet.
Yani gelen olursa Instagram'dan ulaşır. Sait abi hani bu işin üreticiliğini yapıyor.
Evet.
Hakkını da veriyor. Allah'a çok şükür yaptığı üretimler meydanda.
Evet.
Yani camiada genel olarak tanıyanlar bilir Sait abi. Tanımayanlar için daha detaylı güzel bir video gelecek inşallah. Daha böyle anlatımlı, güzel. Evet arkadaşlar, kanalda izlenim var çok şükür. Şu an bin abone de çok az kaldı.
İnşallah.
Şu an sekiz yüz aboneye yaklaşmış durumdayız.
Evet.
Şöyle bir kanala abone olup bu videoya like atıp köpekler hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Maşallah demeyi de unutmayalım arkadaşlar. Evet Sait abi, son diyeceğim bir şey varsa.
Selamlar herkese. Hayırlı günler diliyorum inşallah.
Eyvallah. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.